Ablacığım. Ne yaptın? Merhaba küçük hanım. Gel gel kaçma. Mavi şortlu. Renkli gömlekli. Dokunma. Sakın dokunma emmi.
Oo.
Bı! Emmi bana bak.
Ha nereye?
Ekmeğe bak.
Ha ekmeğe baktım.
Gel gel mavi şortlu. Korkma ya.
Gel.
Ekmek reyonuna hoş geldiniz.
Sen kimsin?
Ekmeğim.
Ama bir ekmek konuşmaz ki.
Neyi?
Ekmeksi konuşmaz.
Ekmek mi? Ekmek konuşuyor ya. Patates mi konuşacak?
Ağzında bir şey var.
Ama dokunma gıdıklanırım lan. <laughs> Elleme gıdıklanırım kız.
Ekmek kutuları ya.
Hangi ekmek gıdıklanıyor?
Öyle mi?
Neye güldün? Komik olan ne?
Kamera şakası.
Ekmek oynuyor diye hemen kamera şakası mı olması lazım ya? Bıyıklar gerçek mi? Tanışalım. Ben Ekmek.
Ben Ayfer.
Memleket nere?
Bayburt.
Deniz ne kadar güzelsin.
Sen de güzelsin.
Bayburt diyeyim ezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Kaç çocuk var?
5.
Beni niye almadın? Entep'in en meşhur yeri neresi ya?
Hamamları.
Beğenmem değmeleri, gel gel.
Ben en güzel neyle giderim sence?
Peynir.
Başka?
Çikolata.
Başka?
Çokokrem. Etek.
Etekle mi giderim ben en güzel?
En güzel yayan gidersiniz yani sağlıklı.
En tatlı sabahlar neyle başlar?
Kahvaltı.
Çok önemli.
Çokokremli.
Oo güzel. Ekmeğin sol tarafında ne var?
Ekmeğin sol tarafında çok krem var.
Ben en güzel onunla gidiyorum. Benim için oradan bir tane çoko krem alır mısın?
Üstüne mi süreceğiz?
Al hele ondan bir tane bana ver hele.
Bunlar mı?
Bir tane al hele. İşte bu.